Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls, parties in the air. SOS, we'll be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, I will make you fly.
Bunun ne anlama geldiğini anlayabildiniz mi? Aa, hayır, hiçbir şey aklınıza gelmedi. Evet, yani çok gizli bir şey. Kızlar, ben döndüm. Ne? Kızlar mı? Yani hey grup, ben döndüm. Ne oluyor burada? Bak, gizemli bir mektup bulduk. İşte bu. Bakalım ne yazıyor. Bence bu bir şaka. Emin değilim. Bu apartmanda oturan ve okuma yazma bilen kişi çok az. Çünkü çoğunlukla bizden daha küçük çocuklar var çoğunlukla. Anaokuluna gidenler var ve bu yüzden bizden başka hiç kimsenin olabileceğini sanmıyorum. Veya ailemiz bizi korkutabileceğini de pek düşünmüyorum ama emin değilim. Bence bunu bir sorguyla halledebiliriz. Biliyorsunuz ki benim babam bir polis. Ve ondan yardım alarak bu şeyi birlikte çözebiliriz. Tamam. O zaman buradaki herkesi bir soruşturmaya sokalım. O zaman yarın buluşalım. Pekala, yarın buluşuyoruz o zaman. Bu kimde kalsın? Bence Alison alsın sonuçta. Bu onun fikriydi ve onun babası polis, ona gösterir. Pekala. Neler yapacağımızı adım adım öğreneceğim ve bunları yapacağım. Her neyse, şimdilik görüşürüz. Ah, görüşürüz. Hadi abla. Ay, ev şurada.
Every time I feel your love and kiss, oh baby.
Merhaba anne. Merhaba anne. Oo, kızlar, bugün erken döndünüz okey. Evet. Bugün erken döndünüz. Neden bu kadar erken döndünüz ki?
Çünkü bir gizemli bir oyun bulduk. Yani aslında bunu çok eskiden yaptıkları bir oyunmuş. Bu çok gizlenmiş ve biz de bunu keşfettik ve öğrendik. Değil mi kardeşim? Evet, evet, evet ablacığım, aynen öyle oldu. Güzel o zaman tatlılarım. Acıkırsanız haber verirsiniz. Ben de yemeği hazırlarım, koyarım. Tamam anne. Hadi biz de odaya geçelim. Tamam. Ah, canlarım benim. Oh. Gel abla, benim odama geçelim. Tamam. Sence bu nasıl bir şey? Emin değilim ama bulmak için sabırsızlanıyorum gerçekten. Ve bugün seninle bir şey konuşmak istiyordum. Sabahtan beri konuşamadım ama. Ne oldu ablacığım? Bir yardıma ihtiyacın varsa kesinlikle yardımına koşarım. Benim odam çok soğuk. Acaba senin odanda kalabilir miyim? Tabii ki kalabilirsin. Zaten aslında ranzalarda benim şeyimi çıkardık ki ayrı odalarda kalalım diye. Ama benim odama yerleşebilirsin. Bunu ama annemle konuşmalıyız. Tamam. Gidip sorabilir miyim? <laughs> Neden izin alıyorsun? Ben de oturayım bekleyeyim bari. İzni kaptım. İzin verdi. Bu harika. Şimdi yerleşecek misin? Zaten bir tek yatağımı koyarım. Senin eşyalarını kullanırım değil mi? Yani dolabımı bir de yatağımı. Tamam. Yatağını getirmende yardımcı olalım. Hadi gidelim. Hadi dikkat et. Dikkat et şuradan. Şunu şöyle getir. Tamam. Tamam. Bunu taşıması daha kolay. Ay. Bunu da buradan getireceğiz. Oldu mu? Ah, yaptık. <laughs> Ah, tamam. Ama erkenden uyuyalım, tamam mı bugün? Çünkü yarın çok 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 büyük bir gün olacak. Evet, aynen öyle ablacığım. Şimdi anneme söyleyeyim de bize yemek hazırlasın. Ah, tamam, ben de geleyim. Biz de yardım edelim. Tamam. Hadi bakalım Rarity, başarabilirsin. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aa!
Hemen oturayım, hemen oturayım. Saat geldi, saat geldi, saat geldi. Anne yemek hazır da. Yemek hazırmış zaten. Ah, evet ben çok iyi bir insanım. Hemen her şeyi yaparım. Hadi oturayım ben de. Anne biz bugün erkenden uyumak istiyoruz. Çünkü biz bahçede çok yorulduk ablamla. Aa, oh, düştüm. Pekala tatlım. Devam edecek.